Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Atatürk elinde bir portakal tutuyor. Bu portakallar 1930'lu yıllarda İtalya'dan getirtildi. Mersin, Antalya ve Ege'nin uygun bölgelerine aşılandı. Ardından Ruslar ile anlaşılarak Nazilli Sümerbank Basma Fabrikası 1937 yılında Ruslar tarafından kuruldu. 120 Rus mühendis Türk personeline eğitim verdi. Her şeyin parası narenciye ile ödendi. Kayseri Sümerbank Tekstil Fabrikası 1935 yılında Ruslar tarafından kuruldu. Projesi Nazilli Basma Fabrikası'nın dünyaca ünlü mimarı olan Ivan Nikolaev tarafından çizildi. Bu fabrika açıldığı gün 3000 kişiye istihdam sağladı. Ayrıca unutmadan belirtelim, bu fabrikanın da bütün parası yaş sebze ve meyve ile ödendi. Allah'ın bu topraklara bahşettiği tarım zenginliğini Atatürk takas aracı olarak kullanmıştı. Bu vizyon yıllar sonra bile devlet büyükleri tarafından devam ettirildi. İsmet İnönü, Celal Bayar, Bülent Ecevit, Süleyman Demirel'in de bu tür anlaşmalarda imzaları bulunmakta. Örnek vermek gerekirse İskenderun Demir Çelik Fabrikası Ruslar yaptı. Parasını domatesle ödedik. Seydişehir Alüminyum Fabrikası Ruslar yaptı. Parasını portakalla ödedik. Aliağa Rafinerisi Ruslar yaptı. Parasını salatalıkla ödedik. Oymapınar Barajı Ruslar yaptı. Parasını mandalina ile ödedik. Bunlara birçok daha örnek verilebilir. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsan kanalıma abone olup beğeni tuşuna basabilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.